Bunda benim öbür hesabımda Squiki çıkardım. Bir saattir Squiki çıkarmaya çalışıyordum. Spike'ı mı seçsem ya? Burada da Spike seçeyim. Öbür yerde de öbür efsanevilerde de Leon'u seçerim. Haydi diyelim. Şimdi benim karakterlere bakalım. Arkadaşlar, benim karakterlerim bu hesapta 44. Yeni karakterimiz burada. Vay be. Sonunda çıkarttım abi. Max yerine Squiki çıkarttım, daha iyi. Vay be. Arkadaşlar, bir de bende bunda şey var. Bayağı çok gizemli var. Bende bir de Crow var. Willow da var. Willow da var. Şu 13.000 kupaya olmaya çalışıyorum. Hadi onu şimdi olacağım.